Sidre Mahallesi'nde aşure etkinliği. Muharrem ayı dolayısıyla Sidre Mahallesi Muhtarlığı tarafından aşure günü düzenlendi. İki Kavacık Camii bahçesinde cuma namazına müteakip düzenlenen etkinliğe Isparta İl Defterdarı Osman Koçaş, Milliyetçi Hareket Partisi Isparta İl Başkanı Önder Topçu, İyi Parti İl Başkanı İbrahim Tekeli, çok sayıda mahalle sakini ve davetliler katıldı. Düzenlenen etkinlikle ilgili konuşan Sidre Mahallesi Muhtarı Hacer İnce Özbey, aşure etkinliğine katkı sağlayan mahalle sakinlerine ve hayırseverlere teşekkür etti.
Mübarek Muharrem ayını kutlamak amacıyla, birlik beraberliğimizi sağlamak amacıyla yine mahallecek hayırseverlerimizin de desteğiyle, din görevlilerimizin de destekleriyle ve mahallemizin ileri gelenleri ve özellikle Veys hocamızın da desteğiyle birlikte toplanarak aşuremizi bu senede yapmış bulunmaktayız. Ve mahalle halkımızla birlikte misafirlerimize ve mahalle halkımıza ikram edeceğiz. Ben buradan e, tüm Sidre mahalle halkının, Isparta'nın ve tüm Türkiye'nin Müslüman aleminin Muharrem ayını tebrik ediyorum. Rabbim herkesin hayırlarını, hayırlarını kabul eylesin diyorum.
Isparta İl Müftü Yardımcısı Seyit Böğet, tüm İslam aleminin Muharrem ayını kutladı.
Muharrem ayındayız. Ee, Muharrem ayı deyince tabii birçok olayın yaşandığı ay bu ay. Hazreti Adem babamızın tevbesinin kabul edilmesi, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin karaya oturması, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Kızıldeniz'den geçmesi ve tabii Muharrem'le birlikte İslam tarihindeki en yakın olan Hazreti Hüseyin Efendimizin Kerbela'sını hatırlıyoruz. Tabii <clears throat> Muharrem ayı deyince bir de Anadolu'da yaygın olan bir adet var. Muharrem ayında pişirilen aşure çorbası var. Aslında aşure çorbası da bize Anadolu'nun kültür zenginliğini ifade eder. Yani her birimizin bir araya gelerek bir e, irilik ve dirilik meydana getirebileceğimizin bir göstergesidir aşure çorbasıyla birlikte. Tabii bu bizim Anadolu'nun geleneğidir. Bu anlamda kardeşlerimiz birbirimize ikram ederek yani bu geleneği canlandırmaya ve devam ettirmeye çalışıyoruz. Biz e, Muharrem ayının hem bize yani ülkemize hem ümmeti Muhammed'e hayırlar getirmesini, bundan sonra daha da birliğimizi, beraberliğimizi güçlendirmesini diliyoruz. Ve bu konuda katkı yapan bütün kardeşlerimize de teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun.
Her yıl geleneksel olarak gerçekleştirilen etkinlikte katılımcılara aşure ikram edildi. Muharrem ayı dolayısıyla Batıkent Mahallesi Muhtarlığı tarafından da aşure günü etkinliği düzenlendi.
Hangi şey kanal alıyor bu?
Etkinliğin detaylarını anlatan Batıkent Mahallesi Muhtarı Hasan Tuncer, mahalle sakinlerimizi bir araya getirecek olan etkinliklerimizin devamı gelecektir dedi.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Batıkent Mahallesi'nde mahallemizin büyük bir kısmının seçmenlerin teveccühüyle muhtarlık görevine getirildik. İlk etapta göreve başladığımızdan bugüne kadar mahallemizdeki vatandaşlarımızı, insanlarımızı, küs dargın olanları birbirleriyle kaynaştırmak, yakınlaş-, yakınlaştırmak, e, belediyemizle tanıştırmak ve mahallemize hizmet almak adına bu göreve geldik. Muharrem ayı münasebetiyle, e, Batıkent Mahallesi camimizde mahallemiz adına birinci geleneksel aşure etkinliği yaptık. Çocuklarımıza da bir dondurma ikramında bulunduk. E, bu yapılan organizasyonda mahallemiz adına, muhtarlığımız adına katkıda bulunan, mahallemizde bulunan iş adamlarına, mahalle sakinlerimize maddi ve manevi desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bu etkinliklerimiz önümüzdeki günlerde, e, devamı gelecek ve bunu, e, sürekli hale getirmeyi düşünüyoruz. Isparta halkına da buradan katılımları için çok teşekkür ediyorum. E, yapmış olduğumuz aşureyi Allah kabul etsin diyorum. Bütün Isparta'ya saygılar sunuyorum.
Konuşmanın ardından mahalle sakinlerine aşure ikramı gerçekleştirildi. Mahalle sakinleri aşure ikramına yoğun ilgi gösterdi.